<laughs> Merhabalar arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi taka taka gidiyoruz.
Takı Toka dükkanı gezeceğiz arkadaşlar sizinle. <laughs> Belis niye gülmekten kahkahalara boğuldu bilmiyorum. Bakın şimdi Belis'in bir huyu var arkadaşlar. Direktmen anahtarlıklara gidiyor. Direktmen. Bu kadar anahtarlık seven bir insan daha ben görmedim.
Arkadaşlar şuna
Şu da değişikmiş yalnız. Ben de seviyorum galiba. Ama gerçekten çok değişik anahtarlıklar var. Yani insanın alıp koleksiyon yapası geliyor değil mi anneciğim?
baksanıza.
Bakayım o neymiş? Oy! Şu biberon da çok güzel. Senin sevdiğin gibi. Ay bunlar ne? Bunlar böyle açılıyormuş bak.
Evet.
Çok değişik. Bakayım. Ay Belis, şunun güzelliği ne kızım? Çok hoş değil mi? Bak şöyle, şu da güzel.
Evet. Baksana.
O ne?
Daffy Duck şey.
Daffy Duck'ın kız hali. Daffy Duck kostümü giymiş kız gibi. Ay şu pandanın tatlılığına bak Belis.
Anne şuna bak.
Uzattın mı? Kısalt bakalım.
Şuna bak.
Kaldı. Yamuk kaldı. Değişik şeyler var ya. Geliyorum. Orada da var mı? Biz bunlardan almış mıydık bir kere?
Aman Barbie, let's go Barbie.
Sonra nereye gitti o? Kayıp oldu.
Hayır, kayıp değil.
Şu neymiş? Aa Belis bak.
Aman Barbie, let's go Barbie.
Forma gibi.
Evet, forma zaten.
Şunun adı neydi? Bu bir karakter miydi?
Evet.
Ne karakteriydi o ya?
Bilmiyorum.
Bunların burasındaki parlak ışık mı yanıyor acaba?
Anne. Bak. Bilmem bak.
O nedir?
Ayı scooter'da.
Ayıcık scooter'a binmiş.
Barbie tişörtü.
Aa bak bu çok güzelmiş Barbie tişörtü.
Barbie yazısı.
Barbie yazıları var. Ah bu yine her zamanki gibi bizim anahtarlığımız arkadaşlar. Buradan almıştık ve ben hala onu kullanıyorum. Başka neler var? Ay Belis, Super Mario. Ben bununla çok oynuyordum. Atari oynuyordum. Burada aa bak. Ben sana dedim ışıkmış diye.
Nasıl?
Ama nasıl oluyor? Aa şöyle iki kere dokunuyorsun, ışık yanıyor. Dokun bak. Gördün mü? Çok tatlı. Super Mario yanıyor arkadaşlar. Çok beğendim. Buradan gerçekten insan almaya kalksa yani 10 tane anahtarlık alır kendisine. Çok hoş şeyler.
Saçlara bakalım.
Taçlara geldik. Aa, senin doğum günü tacına benziyor kuzucuğum.
Evet.
Senin doğum gününde yani bir yaş doğum gününde böyle yapmıştık. Aa aslında şu Mickey Mouse'lar sana yakışabilir. Bir tak bakayım.
Ama arkadaşlara ilk önce bir şey göstermek istiyorum.
Şuradan bir şunu tamam onu göster.
Şunu annem bana takmıştı.
Evet ben onu sana takmıştım. Yine gelmiştik. Şunu bir takar mısın? Belki alırım onu sana. Ne zamandır taç almıyoruz. Bakalım kuzuma.
Çok yakıştı anneciğim. Bunu almak ister misin?
Hayır.
Mickey Mouse'lu şeyler giyiyorsun bazen. Ya da şurada değişik şeyler de varmış ama böyle boncukluları biz kullanamıyoruz. Neden biliyor musun?
Neden?
Ağır oluyor, kafanda durmuyor, öne doğru düşüyor. Hoş olmuyor. O gösterdiğim mini Mickey Mouse'lu çok güzeldi. Hafifti.
Neden?
Hafif. Bakayım ona, bakayım o nasıl. Onu bir tak bakalım. Rahat olup olmadığını söyle bana. Bak bakalım.
Rahat.
Rahat mı?
Evet.
<laughs> Tamam.
Anne şuna bak.
Ben de geliyorum. Neler varmış? Biberon şeklinde lastik Aa! Allah'ım ne kadar güzel ya. İnsan bunların hepsinden lazım olsa da olmasa da alası geliyor Belis.
Şuna bakın.
Bakayım. Göster bize de. Simler. Ayna değil mi?
Hı hı. Bu nedir?
Çok güzel şeyler var.
Bu nedir?
Sticker defteri mi? Stickerlar galiba. Şu kol boncukları çok hoşuma gidiyor. Yazlık bir tane alalım mı? Yazın gidiyoruz ya, bak mesela getir kolunda görelim. Uzat kolunu. Ay benim aşkımın tatlılıkları.
Anne buz gibi.
İster misin? Buz gibi mi?
Buz gibi.
Ne alaka şimdi arkadaşlar <laughs> ya, ben çok güzel yakıştı diyorum, o buz gibi diyor. Zaten burası bir soğuk, farkında mısın?
Şuna bakın, squishy gibi.
Bakayım. Evet. Bize bunlar değil de böyle şöyle kalın tokalar daha çok işimize yarıyor. Çünkü lastik tokalar saçını çok acıtıyor.
Anne geçiyorum çabuk çabuk.
Bunlar daha iyi oluyor. Ay Belis, bunların büyüklüğü ne?
Bakın.
Bunları nasıl kafana takıyorsun? Dön bir arkana bakayım. Böyle mi takacağız arkadaşlar? Böyle. Kocaman. <laughs> Güzelmiş. Değil mi? Kocaman kocaman. Dur bunları yerine takayım. Efendim.
Aa,
Yine takma tırnaklara gitti. Takma tırnak as.
İstiyorum, istiyorum.
Ama o beni bana göre bak çok uzun şey, kalın parmak. Senin parmağın bu kadar değil ki. Tut bakayım üstüne.
Olsun olsun.
Anneciğim şu ileride çocuklara göre var. Bak ya da bunlar.
Anne ben uzun istiyorum.
Bunlar çocuklara göre.
Ben uzun istiyorum.
Tatlıcığım bunlar büyüklere göre parmağına olmaz diyorum. Anlamıyor musun anneciğim?
Tamam ha.
Parmağının genişliğine olmaz. Küçüklerden almak istiyorsan alabilirsin tabii ki. Hem zaten uzun istiyorum demene gerek yok. Çünkü senin yaşında uzun olmaz ama şu şekil şu boylarda olabilir. Mesela pembe var. Böyle değişik şeyler. Şu ileride de var mıydı acaba Belis? İleride bakabiliriz ama onları buraya mı aldılar acaba?
Anne kol şeyi.
Hangisi? Evet işte böyle bir boncuk almak istiyorum sana. Yaz boyunca kolunda dursun diye.
Ben bunu istiyorum. Bu ikisi.
Bakayım ama o da iyice ipmiş ya. Böyle ip gibi değil de biraz daha böyle şey almanı istiyorum.
Ben
Şöyle şıkır şıkır boncuklu.
onlardan alalım.
Şıkır şıkır daha güzel.
Onlardan alalım. Seçiyorum.
Bir tane seçelim bakalım. Seç.
Seçiyorum. Sen de seç.
Ben şu çiçekliği az önce beğenmiştim ama senin koluna göre biraz uzun mu olur acaba?
Ben bunu
Küçültebilir miyiz bunu bilmiyorum.
Bu ne ki?
Ben
Bu şey olmasın sonra.
ne?
Hal hal değil değil mi bu? Yok, bileklikmiş, tamam.
Ben bunu istiyorum.
Hangisi? Ama onu benim senin koluna bir ölçmem gerekiyor. Büyük gelirse ona ben bir. Bak bu güzelmiş. Unicorn var. Ya da şöyle şeyler de var. Bak gümüş rengi istersen.
Yok, ben bunu istiyorum.
Şu var.
Gümüş rengi. Yok.
Bakıyorum başka başka neler olabilir. Aldı gitti. Ben de gideyim peşinden. Tatlım nereye? Yine mi dolu orası? Gel şurada takma tırnaklar var mı bir bakalım. Tamam, bakarız oraya biz sonra. Şurada neler vardı? Bunlar boncuklar. Takma tırnak var mı diye baktım sana ama o az önceki aldığımız yermiş. Ay Belis, bunların güzelliği ne? Arkadaşlar bunlar ne? Getir bakayım. İki kulaklarının ucuna bundan almak istiyorum sana lütfen.
Ben de bakacağım. Tamam hadi al.
Arkadaşlar hangisini alsam, böyle yavru ağzı var. Bak Belis'cim gel seçelim. Yavru ağzı var, mavi var, pembe var, lila var.
Ben bunu istiyorum.
Bence bu en güzeli, evet. Bütün kıyafetlerinle uyum sağlar. Ben de bunu beğendim.
Anne.
Efendim?
Minik tokaların parıldalısı.
Hangisi? Aa, evet ama biz onlardan senin saçına hiç kullanmıyoruz. Biz en çok şundan kullanıyoruz. Bak getir saçını. Bak arkadaşlar, çünkü bunlar en kolay kullanıma sahip. Yatarken de takıyoruz. Her yere giderken takıyoruz. En basiti oluyor. Çünkü diğer tokaları Belis fazla kullanmak istemiyor. Başka neler var? Şuralarda boncuklar varmış bak. Ben Belis'e böyle boncuklar almıştım.
Ben şunu alabilir miyim?
Hangisi tatlım?
Şunu.
Bir bakalım, karar veririz. Şuna bir bakabilir miyim? Tabii ki fiyatları bizim için önemli. Öyle önümüze geleni almıyoruz. Ona bakayım. Tırnakları da bakalım. Sen şunu al bakayım bir, arkadaşları kendine al. Arkadaşlar sizi Belis'e verdim.
Anne seni çekeyim mi? Dur ben seni çekeyim.
Arkadaşlar Belis Toş beni çekiyor. Ben de burada fiyat hesaplaması yapıyorum tabii ki de.
Annemi çekeyim.
Tamam, alabiliriz. Bunlar bizim için uygundur. Çok fazla israf etmiyoruz biliyorsun. Taka tokaya bu kadar para vermeye gerek yok. Tamam, bunlar uygun şeyler. Ver bakalım bana. Al bunları, elinde taşı eşyalarını. Ay şunlar ne kadar güzel ya. Hep gözüme takılıyor küçük küçük. Baksanıza boncuklu şeyler, rengarenk. Tatlım ya, biraz da ben baksaydım keşke kendime.
Anne. Bak bak. Anne bakarsan ben seni çekeyim istersen sen şunu tut.
Şöyle bileklikler falan.
Ben seni çekeyim.
Tamam, Belis Toş beni çekiyor. Şöyle şu tokalar değişime gitti de farklı değişik.
Gösterelim arkadaşlara da anne, göster arkadaşlara.
Baksana çok farklı şeyler.
Arkadaşlara yakınlaştıralım.
Evet. Aslında ben ne almak istiyorum ya? Acaba ne almak istiyorum? Şöyle gidelim, gel yanıma gel.
Mesela kolyeler var. Küpeler var. Benim buradan aldığım küpelerden memnun kalıyorum. Bakalım. Ay Belis'cim çok güzel şeyler var ama hangisini ne şekilde alacağım hiç bilmiyorum ya. Sen de benim için beğenebilir misin buradan böyle anne farklı şunlar güzel diyebileceğin bir şeyler var mı?
Anne.
Bak incili küpe varmış.
Anne şu çok güzel.
Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şunu arkadaşlara gösterebilir miyim? Arkadaşlar şunun güzelliği.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ay Belis o ne? <laughs> O kadar cafcaflı şeyler beğeniyor ki şaşırırsınız yani. Ben biraz daha böyle sade şeyler seviyorum, anladın mı?
Hı.
Sade olacak.
Annemin kombinini gösteriyorum.
Cafcaflı şeyler kombinime geçti Allah'ım.
Şöyle bir
Gel bakalım şunlar nasıl acaba?
kombini var.
Şunlar da güzele benziyor ama bir ünlü bir markanın.
Gösterelim. Nerede?
Bir dakika. Teşekkür ederiz, sağ olun. Şöyle çantamız geldi. Çantamıza attık arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bakın.
Koluma da takıyorum.
Anne benim kolum yoruldu.
Şimdi ver anneciğim.
Onu ben taşıyayım.
Sen çantanı tak bakalım omzuna hadi. Ha, arkadaşlar Belistoş alıp alıp biriktiriyor. Bugün galiba bizim takı toka günümüz. Ben de kendime şöyle Belis'in yanında bir tane küpe beğeneyim diye. Ay arkadaşlar şunlara baksanıza ya. Şöyle sarı şeyleri çok seviyorum.
Anne şuna bak.
<gasps> O kadar ağırını takamam da biraz günlük olsun istiyorum. Aslında ben şöyle bir harf kolye de istiyorum ama hiçbir zaman B harfini burada bulamıyorum. Şimdi de bakacağım var mı diye. Sence Belis'ciğim ben buradan B harfi bulabilir miyim?
Kesin bulamazsın anne.
Kesin bulamam. Neden? Çünkü hiçbir zaman B harfini bulamıyorum. Ha buldum ama gümüş rengi, sarı renk olursa daha güzel olur.
Bakayım bakayım.
Hoş.
Videoda konuştum baba.
Babası konuştu, babası konuştu. Bizim her videoda böyle bir şeyimiz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Ay burada da çok güzel küpeler var. Kendime küpe alasım geliyor. Ne aldın anneciğim? Evet, suda oyun oynama şeyi.
Anne bak yapıyorum.
Sen burada biraz oyna istersen. Çünkü bunu bana aldırırsan eve gittikten 5 dakika sonra bundan gönlün geçecek, biliyorsun değil mi? En iyisi burada bir 5 dakika oyna da eve gidince gerek kalmasın bir daha almamıza. Haklı mıyım, haksız mıyım? Söyle bana aşkım.
Haklısın.
Haklıyım değil mi?
Hı.
Hemen unutuyorsun. Bak sepetimizdeki eşyalarımıza neler neler almışız. Hiç gerek yok.
Bak.
Yani bununla var ya 10 dakika oynayacaksın.
Ne kadar çok yap.
10 dakika sonra isteğin kaçacak.
Evet ama bak 2 tane kaldı.
Evet.
Baba. Babam nerede?
Baban dışarıda anneciğim, takı tokacıya girmedi. O ben sizi bekleyeyim dedi kapıda. Tamam mı tatlış?
Tamam.
Ben de işte buralara bakıyorum.
Daha anne bu küçük ya, daha büyüğü var.
Evet, büyüğünü de yapmışlar, küçüğünü de yapmışlar arkadaşlar. Ve Belis orada bir şeyler oynarken ben de burada kendime bir şeyler bakıyorum tabii ki.
Ben de diyeceğim sen.
Değişik değişik şeyler bakıyorum. Bakın şu küpe de güzelmiş.
Böyle tam sade.
Anne bak sakın karıştırma.
Güzel bir şey.
Bu
Anneciğim bir tane de taç mı alsaydık?
Anne sakın bak sakın karıştırma.
Süslü süslü takardın.
Bu My Melody değil. Bu My Melody.
Bu My Melody değil. Bu My Melody diyen ağzını yemek istiyorum bu kızım ben.
Bu da İbi.
Aşkım. Ay ben onu takamam ya. Çok incili bonculu o sana göre.
Anne küpe.
Bana göre şuralar.
Küpe küpe. Küpe.
Küpe. O sana göre. Onu mesela biraz daha büyüdüğün zaman o tarz alabiliriz. Gel bakalım. Biraz şuradaki takılara gidebilir miyiz? Şu karşıya bakmadık. Şu karşıya bir bakalım. Karşıda da bileklikler varmış Belistoş'um. Hal hal varmış. Bunlar çelik oluyor herhalde, evet. Buradan ne seçebiliriz ki? Bilekliğe de çok...
Şuna bakın ne kadar çok açıldı.
O ne? Gümüş toka. Güzel. Şu saç tokaları da güzel oluyor aslında ama hiç ihtiyacımız olmuyor. Ay Belis, ben kendime böyle küçük şey tokalar alsam ya.
Ne?
Şunların küçüklerinden. Şu tarafta mıydı?
Neylerin?
Gel bakalım.
Bunların mı? Ben biliyorum.
Bak şurada şurada. Şunların bu kadar büyük değil de küçük. Çünkü benim saçım az. Evet şurada galiba. Gel bakalım. Şu ileri doğru git tatlım. Bak şunlar gayet küçük bana göre. Bunların şöyle şekilleri güzel olan var mı?
Sen bunlardan mı istiyorsun?
Bu ne şeklindeymiş böyle pembiş pembiş.
Anne çok küçük bak.
Şu nasıl? Bakayım. Ama şunun şekli daha güzel değil mi sence? Ya da gümüşlerin de küçüğü varmış.
Bence bu.
Bunlar nasıl durur acaba saçımızda arkadaşlar? Bilmiyorum ki.
Anne senin saçın sarı ya. Sarı alalım mı? Sarı sarı iyi gider.
Evet. Sarıya sarı mı iyi gider diyorsun?
Hı hı.
Tamam, o bir elimizde dursun. Ne kadar bu? Tamam, onu bir elimize al. Bir de şu ilerlere bakmak istiyorum. Bir dakika şu tarafa gel bakayım burada. Bunlar plastik.
Şeffaf.
Bakayım. Aa, yıktı dağıttı ne varsa Belis buraları.
Şeffaf şeffaf.
Bakayım. Evet ama anneciğim sen hiç kolye takmıyorsun. Lütfen kolye aldırma bana, olur mu? Biraz kullanabileceğin şeyler almaya çalışalım.
Anne bu saç da nasıl duruyor böyle?
Çok güzel, bak gel arkandan sana bir göstereyim. Dön bakayım arkandan. Şöyle sallanıyor arkadaşlar. Güzel bir şey aslında ama Belistoş'un bunlardan da pek takmıyor. Çünkü evde 2-3 tane var.
Bunlar da aynı şekilde.
Evet. Ben şu kendime bir toka bakıyorum ya. Bakayım onun baş... Aa Belis'ciğim aklıma ne geldi? Hemen şu şeyden almalıyız sana. Küçüklerinden alır mısın?
Bu mu?
Kahküllerini şöyle uzatıyoruz ya bak. Hep şey yapıyor. Bitti onlar. Hep kayboluyor. Konuşamadım bir anda görünce heyecan yaptım galiba arkadaşlar.
Aldım. Anne bir tane daha alalım, bir tane daha alalım.
Yok yok, bir tane yeter. Çoklu ya zaten aşkım. Neredeyse 10-15 tane var. Biz 2 taneyle neredeyse 2 aydır <laughs> idare ediyoruz. <laughs> O bize hayli hayli gider canım. Neler var? Ay ben yoksa bunlardan mı alsaydım Belis?
Anne
Baksana şunun saçımda durduğuna, kalp gibi durduğunu düşünsene.
Yıldız var. Yıldız var. Anne ikiz alalım.
Yıldız değil de kalp güzelmiş.
İkiz alalım.
Senin saçına öyle bir tokaya gerek yok. Sen genelde lastik toka kullanıyorsun.
Anne tamam, bunun fiyatına bak.
Şu elimdeki sepeti alabilir misin tatlım?
Fiyatına bak anne, fiyatına.
Tamam, onlar uygun. Şunu bırak, kalpliği al istersen bana. Sepeti sen taşıyabilir misin rica etsem? Elinde dursun.
Anne kolum ağrıyınca sana vereceğim ama.
Bunlar da güzel ama bunlar gür saçlılara göre.
Tamam mı?
Bende o kadar saç nerede? Heh?
Kolum ağrıyınca sana vereceğim.
Çok büyük anneciğim, o ne? Benim o kadar saçım mı var? Hadi gel, bırak onu. Devam edelim. Şimdi başka eksiğimiz ne vardı?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Evet, bayağı aldık. Getir bakayım. Getir bakayım neler aldık biz.
3, ay 4.
Tokayı aldık.
Kelebek şeklinde.
Şunlar neymiş?
Kelebek şeklinde şey var.
Yüzükler, yüzüklere bakayım. Ay koca kelebek. Onu ben... Ay şurada da güzelmiş ya şunlar.
Evet.
Ama böyle bu kadar renkli boncuklu takmak istemiyorum.
Bak burada da var. Bundan takabilir misin sen?
Bakayım. Ay <laughs> altından boncuklar süzülüyor. Çok rahatsız.
Hem de bak bu da var.
Çok çok rahatsız kızım. Ben onu istemiyorum ya.
Öyle kolye olarak takarsın.
Ya. <laughs> Arkadaşlar bu kız beni delirtecek ya Rab.
Bağlarsın şunları.
Hadi gel neler aldıklarımızı.
Şuradan bağlarsın kolye olarak.
Neler aldıklarımıza bakalım mı son kez?
Evet. Şimdi bir
Nerede bakalım? Gel şurada bak tabure var. Taburenin üstünde bana tek tek göster. Sonra ödememizi yapıp gidelim.
oturayım mı yani?
Evet. Otur oraya tatlım. Bir şey olmaz. Zaten eve gidince üstümüzü başımızı yıkıyoruz. Şimdi tek tek alıp gösterebilirsin burada biz arkadaşlara neler almışız.
Evet arkadaşlar. İlk olarak şöyle bırakıyorum.
Göster bakalım. Evet.
İlk olarak bir takma tırnak aldık.
Belistoş'a yakından gösterelim.
Maymun
Belistoş'a bir takma tırnak. My Melody'yi seviyor musun? Başka çeşit mi almak isterdin?
seviyorum.
Tamam. Onu ver bana tatlım. Göster bakalım ikinci olarak neler almışız.
Tel toka aldık.
Tel toka, bu zaten dümdüz bir şey. Belis'in kahkülleri için.
Bana öyle bir şey aldı.
<gasps> Ben bunu aldım kızıma. İki kulak yapıp uçlarına bunu takacağız.
Bana şöyle
Şöyle açılan kapanan bir anahtarlık aldı kendisine. Bu da güzel.
ve şöyle bileklik.
Geçelim bakalım.
En renklisi.
Böyle bir bileklik aldı. Bunu takacağım ona birazdan.
Bu en renklisi.
Evet.
Anneme kalp toka.
Bana bir kalpli toka aldık.
Ona kolye.
Bana bir B harfi kolye aldık.
Son olarak ona küpe.
Bakayım küpeme. Aa, şöyle bir küpe aldık. Hepsini koy bakalım.
Ay ay ay.
Ay, ortalığı birbirine kattık arkadaşlar. Her şeyimizi koyalım ve kasaya doğru yola çıkalım. Biliyorsunuz biz Ordu'ya gideceğiz. Son hazırlıklarımızı yapmış olduk değil mi tatlım?
Arkadaşlar biz sonuna geldik.
Belis Toş takıcıdan çıktı. Hiçbir şekilde sesin duyulmuyor. Hiçbir şekilde. Çok uzaktasın. Hoşça kalın. Görüşürüz Belis.